Hemen diyorum huzurlarınıza genel cerrahi uzmanı operatör doktor Levent Bakışkan hocam geliyor. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sizi görünce iyi, sizi görünce iyi olmak mümkün mü?
Çok iyi görünüyorsunuz.
Sabahların sultanında.
Maşallah hocam. Peki sevgili Levent hocam, kalıcı kilo vermenin formülü nedir?
Şimdi esasen şimdi obeziteden bir giriş yapmak istiyorum. Vücutta biliyorsunuz aşırı fazla bir yağ toplanması. Ve dünyada aslında şu anda biz bir pandemi yaşıyoruz ama pandemi içinde bir pandemi var. Elbet bu Covid bitecek ama bundan önce olan bir obezite pandemisi var. Biliyorsunuz pandeminin tanımı bütün kıtalarda aynı anda görülen bir hastalık.
Tabii.
Obezite de aslında bir pandemi ve Covid bitse de sayısı maalesef artarak da devam ediyor.
Evet.
Bunu görüyoruz ve insanların çok az bir kesimi bunun farkında ya da farkında olup tedavi olmak isteyenler de maalesef sonuca gidebilecek şeyleri bilemiyorlar. İşte o yüzden bu insanlara böyle bunları anlatmak istiyorum ben de.
Tabii ki. Şimdi obezite cerrahisi yöntemleri bize bu konuda nasıl yardımcı oluyor Levent hocam?
Şimdi dünya şuna daha çok gitmeye başladı. Artık böyle minimal invazif dediğimiz insanlara daha az etkisi olabilecek şeylere gidiyor. Tüm yöntemlerde, hatta ortopedide bile böyle şeyler var ama genel cerrahide de bunlar var. Yani endoskopi olmasın, anestezi olmasın, ameliyat olmaksızın acaba biz bu çözümlere gidebilir miyiz?
Nasıl yapacağız?
Bunu yapabilir miyiz? Böyle bir yöntem var. Şimdi obezitede yapabileceğimiz çeşitli çözümler var. Ben bir genel cerrahım. Genel cerrah olarak en etkili yöntemimiz bizim tüp mide ameliyatı diyebilirim veya ameliyatın diğer çeşitleri var, bypass. Bunlar tartışmasız, gerçekten son derece etkili yöntemler.
Evet.
Ameliyat yaptığımızda da bunu tartışmıyoruz ama insanlar şimdi bir de ameliyat olmak istemeyen bir kesim olabilir. Veya ameliyat olmak korkan olabilir veya ameliyat olacak kadar kilosu yok.
Korkan olabilir. Tabii.
Yani daha alt vücut kitle endeksinde. Bunu da böyle parantez içerisinde isterseniz bir belirteyim vücut kitle endeksi nedir diye. 18,5 ile 25 arası olunca normal. Nasıl hesaplıyoruz? Boyumuzla boyumuzu çarpıyoruz, kilomuza bölüyoruz. Ortaya çıkan
Ne kadar arada olmalı Levent hocam?
25'in üstü olunca obeziteye doğru hafif kiloluyuz demektir. 30'u geçince obez, 35'in üstü artık ikinci derece obez, 40'ın üstünde bizim korktuğumuz böyle tehlike çanları çalıyor. Orada morbid obez diyoruz.
Evet, evet.
Şimdi 35 üstü ek hastalık varsa ameliyat diyoruz. 40 üstü olursa zaten direkt ameliyat diyoruz ama daha alt kilodaki insanlar var. Diyelim 80 kilo ama vücut kitle endeksine baktığınızda 33 çıkıyor. Şimdi ameliyat endikasyonu yok ama kendisiyle barışık değil. Kilo da vermek istiyorum diyor. Ne yapacağız? O zaman mide balonunu öneriyoruz. Böyle bir çözümümüz var.
Yani aslında birçok çözümler var.
Ameliyatsız. Evet.
Hastanın durumuna bağlı.
Hastanın durumuna bağlı. İyi hasta seçersek burada da mide balonu burada son derece etkili bir çözüm.
Hastanın durumuna bağlı. Peki Levent hocam, en az zararla, tabii hasta bunları düşünüyor. En az zararla, tabii ki siz de düşünüyorsunuz.
Hı hı.
En fazla faydayı veren obezite tedavisi yöntemi nedir? Yani sizin de bu yöntemler arasında ya ben bunu tercih ediyorum dediğiniz var mı?
Benim var tabii ki şimdi ama yani her hastayı ayrı değerlendirmek lazım. Yani bir işin bir kalıbı yok. Şimdi birisi geldi, Onun işte ek hastalıkları vardır. Ciddi gerçekten kendisi ameliyat olmak istiyor ama anestezi alması belki çok risklidir. Bir kalp hastalığı vardır. Çok ciddi ek hastalıklar vardır. Onun ameliyat olması belki o an için çok riskli olacak. Ameliyattan önce gel sana kilo verdirmek için işte gene mide balonu diyebiliriz hastaya. Veya daha alt kilo grubundadır. Ameliyat olması zaten gerekmiyordur. Ya gene burada bu ortaya çıkacaktır gibi durumlar ortaya çıkabilir ama uygun hasta seçimi burada işte anlatmak istediğim şey bu.
Hastaya göre.
Hastaya göre, uygun hasta seçimi yapıp hastaya göre bizim burada.
Hastaya göre. Peki hocam mide balonu nasıl etki ediyor?
Mide balonu mide içerisinde, evet,
Şunları ben bir elime alayım mı?
bu şişmiş hali.
Bir dakika.
Bir de şu, ben de çok özür diliyorum. Şimdi anlatmak için.
Göğse konulan silikona benzemiyor mu kız?
Aynen öyle. Bunu ilk defa görenler hep ona benzetir.
Evet, ona benziyor.
Bir silikon gibi.
Evet.
Bu balonumuzun şişmiş hali.
Silikon gibi. Bu?
Bu da sönmüş hali. Balon bu şekilde. Şimdi anlatacağım. Bunun bir devrim yapan bir özelliği var.
Tamam.
Diğer bütün mide balonlarından farklı. Bu balon çıkana kadar biz bütün balonları endoskopiyle takıyorduk. Endoskopi biliyorsunuz ucunda kamera olan ışıklı bir hortum. O şekilde takıyorduk. Hastayı bir uyutmamız gerekiyor. Bir endoskopi yapmamız gerekiyor. Anestezi alması gerekiyor. Sonra bir de işin şey tarafı, zamanında olunca 6 aylık balon ya da yıllık balon taktık. Zamanında olunca o balonu bizim tekrar çıkarmamız için hastaya tekrar endoskopi yapıyoruz. Tekrar biraz anestezi verip uyutup tekrar mideden alıp çıkarıyorduk. Bu balon bir çığır açtı bize.
Evet.
Artık nasıl yapıyoruz? Bu bir kapsül balon. Şu şekilde.
Bunun bir zararı var mı hastaya?
Hayır, bir zararı yok. Yani bunu zaten olabilecek bütün şeyleri hastayla biz ayrıntılı görüşüyoruz.
Belki 2 gün falan mı sıkıntısı?
2 gün bulantı olabilir, ağrı olabilir bir ihtimal.
O da olacak.
Olmasın diye bir hafta öncesinde ilaç başlıyoruz.
He.
Onu da en aza indirmek istiyoruz. Çünkü hastalarımız niye çeksin? Ağrı, bulantı da çekmesin ama yine de olabilir. Olsa bile biz onu 2 gün içerisinde ilaçlarla en aza indirebiliriz. Ama olmasın diye bir hafta öncesinde de biz ilaçlarımızı başlıyoruz.
Bunu endoskopiyle neyle, nasıl bu?
Değil. Bunu yutulabilir balon. Bakın bir antibiyotik gibi.
Ha, bunu yutacak.
Evet, bunu yutuyor. Dilimizin arkasına yerleştiriyoruz.
Yutuyor hasta bunu. Sonra
Suyla bunu içmesini istiyorum.
evet.
Bunu yuttuktan sonra bu hastanın midesine gidiyor. Bunun tamamı röntgende görülebilir bir şey. Bunu içtikten sonra bu röntgende böyle görülüyor. Şöyle. Bunun tamamını mide içerisinde görüyoruz.
Evet, hasta da görüyor.
Hasta da görüyor, hastamıza da gösteriyoruz. Bunu gördük.
Su içtikçe böyle mi olacak bu?
Su içmeyle değil. Bunu su içerek yutturuyoruz. Yutulduktan sonra röntgen filmi mide içerisinde gördük. Daha sonra ben bunu özel bir şişme aparatı var.
Tamam.
550 mililitre bunu şişiriyorum. 5 dakika hastayla böyle sizinle muhabbet eder şekilde. Hastamız siz oturuyor. Ben ona bunu içiriyorum. Yutuyor. Mide içerisinde 5 dakikada ben bunu 550 mililitre bir özel bir sıvısı var.
Ne güzel. O arada Levent Hoca ile sohbet ediyorsunuz, muhabbet ediyorsunuz.
Şişiriyorum. Muhabbet ediyoruz. Sohbet ediyoruz.
Öyle.
Uyanık. Hiçbir şey olmuyor. Bayağı böyle konuşuyoruz. Şişiyor. Bu mide de bu hali alıyor. Sonra ikinci bir film çekiyorum. Bunun bir şişmiş hali ben tekrar bir görmek istiyorum. Biz bunu görüyoruz. Tamam diyoruz, her şey yolunda. Arkasından bu şişme şey var ya, şu ipi. Bunu çekiyorum.
Evet.
Arkasından bu mide içerisinde bu şekilde kalıyor.
Belki 2-3 gün sıkıntısı var ki artık o sıkıntıyı yaşamasın diye ilaç veriyoruz diyorsun.
En fazla %20 kadar hasta olabilir. Onu da ilaçlarla gideriyoruz.
Sonra
Güzel tarafı bu bitkisel bir ürün.
hızla kilo vermeye mi başlıyor?
Tabii ki hemen kilo vermeye başlıyor. Güzel tarafı 16 hafta sonra eriyip büyük tuvalet yolu, doğal yollarla bu vücuttan atılıyor.
Böyle bir şey oluyor, bitti gitti.
Ben bunu çıkarmıyorum. Bunda böyle bir çıkarma derdi yok. Hastanın tekrar gel ben endoskopi yapacağım, anestezi vereceğim. Öyle bir derdimiz yok. Bu eriyip bir hafta sonra yavaş yavaş sönüyor, kendiliğinden atılıyor.
Bir hafta sonra 16 hafta sonra.
Pardon, 16 hafta sonra. Yanlış. 16 hafta sonra vücuttan bu şekilde atılıyor. Hastaya ikinci bir işlem yapmama gerek yok.
Peki mide balonu biraz önce söylediniz Levent Hocam ama 6 ay mı kalıyor?
16 hafta yani 4 ay kalıyor. Bazı hastalarda 2 hafta fazlası olabilir, 4,5 ay gibi de kalabilir. Ne yapar? Şimdi bir mide balonunu taktık. Aslında diğer mide balonları gibi bunun da şöyle bir etkisi var. Bir kitle etkisi oluşturuyor ve sürekli hasta kendini tok hissediyor. Aşağı yukarı bir greyfurt büyüklüğünde değil mi bakın?
Evet, evet.
Sürekli böyle bir şey midenizde olsa kendinizi tok hissedersiniz, acıkmazsınız.
Evet.
Sürekli midenizin içerisinde 24 saat böyle bir greyfurt büyüklüğünde bir şey var. Kendinizi tok hissediyorsunuz.
Şimdi bunu böyle görüp korkmayın, sonra öyle oluyor. Elindeki, hocamın elindeki böyle oluyor ya, korkmayın.
Bu şekilde sönecek.
Bunu mu taşıyacağım diye.
Zamanlayıcı var aslında. Şöyle bir, şurada bir zamanlayıcısı var. Evet, bu bir yüksek teknoloji içeriyor aslında.
Öyle mi? Şurada. Şurada bir zamanlayıcı var bakın.
Zamanlayıcı. 16 hafta sonra içine koyduğumuz özel bir sıvısı var. %3 enzim var. O onu çalıştırıyor. 16 hafta sonra burasından ince ince kendiliğinden sönmeye başlıyor ve vücuttan atılıyor.
Diyelim ki memnun kalmadı, alın bulun dedi hasta.
Mümkün.
Alabiliriz.
Alabilirim tabii ki.
16 hafta içerisinde istediği kiloları veriyor.
%15 kadar kilo vermemizi sağlıyor. Biz bu balonu ikinci kere takabiliyoruz 6.
Yeniliyoruz.
ayda. İsterse çok yüksek kilolardaysa ikinci kere, hatta üçüncü kere örnekleri var, takabiliriz.
2 ya da 3 kere takılabilir.
Her seferinde bir %15 kilo vermesini sağlar.
Hiçbir zararı yok.
Zararı yok vücuda bilmem. Zaten geliştirilmiş bu 7. nesil. İlk çıkan şeylerde işte geri dönüşler aldıkça nerede sorun varsa giderek kendini geliştirdiği için 2018'den sonra da bu balonda artık kendini geliştirme şeyi yok. Son nesil bu elimdeki. Bundan sonra zaten ciddi bir şey olmuyor. Çıkartmak isteyen, az önce sorduğunuz için söylüyorum. Tam oran vereyim. %1,4 hasta bunu geri çıkarttırıyor ama eski tip balonlar aslında bir silikondu ve çıkarttırma oranları panik olabiliyor.
Panik yapıyorlar. Yapmayın. Sakin, sakin.
%10 gibi, 15 gibi öbür balonlarda hastalar çıkarttırabiliyordu ama burada öyle bir sıkıntımız yok. 10 kat daha az.
Peki hastaya düşen görevler de var. Bunu yaptınız bu operasyonu.
Tabii ki. Ya ne yaparsak hastaya düşen görev var.
İlk gün ne yapacak?
Tabii. Şimdi ben ameliyat da yapsam, ameliyatını da yapıyorum. Balon taktım, bu balon taktım veya başka balon taktım veya başka bir işlem yaptım. Hastaya düşen görev artık yeni bir beslenme şekline ben onun alışmasını istiyorum. Eskisi gibi beslenecek olduktan sonra o zaman biz bu işleri hiç yapmayalım.
Evet.
Ben bunu elektriği de hasta alırsam zaten sana işlem yapmayalım diyorum. Ben de yiyeceğim. Yani bütün görev balonda değil. Ya bütün görev ameliyatın kendisinde değil. Hasta artık daha az yemeği öğrenmesi gerekiyor. Bu balon da zaten bunu sağlıyor.
Bu kararı verince evet.
Çünkü o kararı zaten kendisi de vermek istiyor. Bir de 700 mililitre ortalama midenin bir hacmi var. 550'sini benim balonum kapladı. Zaten yemeğe çok az yer bıraktım. Yemek istese biraz rahatsız olacak.
4 ay boyunca da artık o yeni yeme şekline alışmış olacak. Hem kendini tok hissedecek, acıkmayacak, yemek istediğinde artık daha az yiyecek. Önemli olan orada kalıcı olması için bu işin, ki zaten çalışmalar bunun kalıcı olduğunu gösteriyor. Bazı çalışmalar 5 yıllık veriler var. Şimdi bu balon 8 yıldır dünyada yapılıyor.
Evet.
5 yıl kiloların kalıcı olduğu gösteriliyor zaten.
Harika.
Bu harika bir sonuç gerçekten.
Evet, evet. Ama mide balonunda da bayağı yol kat edildi hocam.
Kesinlikle 85 yılından beri yapıyoruz biz bunu.
Bakın biraz önce dediniz ki. Evet.
Dünyada 85 yılından beri var. Ama son 2013 yılından beri artık bu akıllı balon dediğimiz bu balon var. Burada farkını endoskopi anestezi olmaması. Hasta kendisi yutuyor.
Peki Levent hocam, şimdi ekran başındakiler de buradakiler de merak edebilir bunu böyle görünce. Yan etkisi var mı?
Bunun en fazla bizim karşımıza çıkabilecek yan etkisi en <clears throat> başta olan şey bulantı. En çok gördüğümüz şey ilk bulantı. O da 2 gün olabilir. Ondan sonra ikinci sırada gördüğümüz şey mide ağrısı, kramplar tarzında olabilir.
En fazla 3 gün olsun.
Gene onu ilaçlarla giderebiliyoruz. En fazla uzası bu şikayetlerimiz 72 saate kadar uzuyor. 72 saatin sonunda şikayetlerimiz sıfıra iniyor.
Peki biraz önce obezitedeki tedavi şekillerini anlattınız hocam. Mide balonunda yaş sınırlaması, kilo, bunlara da bakıyor musunuz? Yani kimler taktırabilir, kimler taktıramaz?
Onlar da tabii ki. Hı hı.
Özellikle mide balonunu.
Evet. Şimdi bütün obezite uygulamalarında 18-65 yaş aralığı hala geçerli. Ama bu marj artık biraz genişlemeye başladı. Artık 70 yaşa doğru da gidiyor. Yani o kişinin biraz performansına bağlı. Kendi o kişiyle alakalı. Alt yaş sınırı da şu anda 14'tü. Amerika Birleşik Devletleri'nde şu anda 12 yaşa kadar bu obezite ameliyatlarının indiğini biliyoruz. Bizim ülkemizde de şu anda biz de böyle 14 yaşa kadar ama tabii ki özel böyle hani kurul kararı, endokrin doktoru onlar görecek.
Evet.
Ve bu çocuk yaşa kadar artık bu işlemler indi. Çünkü bu şöyle bir şey değil yani bir obezite tedavisi estetik bir işlem değil. Tamam, obezitenin sonucunda estetik güzel bir sonuca da varacağız. O işin bonusu. Yani aslında bizim amacımız aslında estetik bir şey değil. Sağlık için yapıyoruz.
Tabii canım.
Yani biz obeziteyi tedavi etmediğimizde kendisi ölümcül bir hastalık. Bir kere kendisi başlı başına ve diğer önemli, çok önemli hastalıkları da yanında getiriyor.
Tabii.
İşte kalp hastalıkları olur, diyabet olur, hipertansiyon olur.
Tabii kilo.
Bildiğimiz birçok kanser türünün de tetikleyicisi.
Peki yutulabilir mide balonu ve programı ile hedeflenen kilo var mı? Mesela hastayı karşınıza aldığınızda şimdi sana bu uygulamayı yapacağız. Hedefimiz şu kadar. Gerçi biraz önce lafın içerisinde anlattınız ama tek tek ben bunları
Evet, %15 demiştim ama aslında daha fazlasını da pratikte uygulamalarımızda görüyoruz. Tek seferde 48 kilo veren hasta da var. Tek seferde. Ama biz hani böyle ben büyük bir vaat vermek istemiyorum. %15 gibi diyorum. 100 kiloysa 15 kilo vereceksin. 85. Bizim hedefimiz %15 hedeflemek. Bu da zaten büyük bir başarı.
üstelik de tekrar etmenin bir zararı yok diyorsunuz.
%15. İkinci kere de tekrar edebilirim. Üçüncü kere de edebilirim tabii ki.
Peki yutulabilir mide balonu ve programı ile kilo vermek insanlara ne gibi katkılar sunuyor ve insanların hayatlarında neler değişiyor? Tabii ki çok şey değişiyor. Kalite, yaşam kalitesi değişiyor.
Çok şey, çok şey değişiyor. Yani az önce işte hastalıkları saymıştık. O ciddi hastalıklardan bir kere hayatımızdan silip atmış olacağız.
Onun haricinde olmayan mesela psikolojik şeyleri bile var. İnsanların kendine olan özgüveni kayboluyor. Bazı hastalarım diyor ki işte ben toplu taşımada gidiyordum. Bir oturuyorum iki kişilik yer kaplıyorum veya işte insanlar bana bakıyordu veya eğilip bir ayakkabımı bile ben bağlayamıyorum. Ama şimdi ayakkabımı bağlayabiliyorum. Biz düşününce aslında belki hani bizim normalde hayatımızda çok önemli değilmiş gibi gelebilir eğilip bir ayakkabı bağlamak. Ben merdiveni artık yürüyerek bile çıkamıyordum, şimdi koşarak çıkıyorum. Bunlar aslında çok önemli şeyler insanların hayatında.
Çocuğumu parka götüremiyorum diyen anneler babalar var.
Şöyle götüremiyorum. Tabii sokağa çıkmak istemiyorum.
Evet.
İnsanların bakışlarından rahatsız oluyorum diyenler var. Bir kere bu bütün bunların hepsini bir topladığınızda insanların hayatına ne kadar büyük bir katkı sağlıyor.
Tabii ki. Peki birkaç tane sosyal medya sorusu Levent Hocam sana soracağım.
<laughs> Evet.
75 kiloyum, 15 kilo fazlam var. Tüp mide için uygun olmadığım söylendi.
Kesinlikle.
Fakat kendim kilo veremiyorum. Ne yapmalıyım?
İşte tam söz konusu olan şey burada mide balonu. Yani balonu gene bir özetlemek gerekirse ya belli bir vücut kitle endeksinin altında olanlar için yapıyoruz ya da ameliyat olması gerekiyor ama korkuyor ya da çok bunun tam tersi böyle çok çok ileri obezite olanlar var. 200 kilo, 250 kilo ameliyat yapmamız çok riskli. Ameliyattan önce biz onlara gene balon takıyoruz. O kadar kilolu olanlara da balon takıyoruz. Amacımız biraz böyle o ek hastalıkları şeyleri azaltıp arkasından ikinci seansta ameliyat yapıyoruz. Bu hastamız birinci gruba giriyor. Yani daha alt kilo grubunda 75 kilo, 15 kilo fazlan var demişti. Biz bu hastayı balon rahatlıkla yapabiliriz.
Bir de gözlemliyorsunuz değil mi? Hastayı takip ediyorsunuz.
Gözlü tabii ki hastayı takip edeceğiz.
Yiyecek listesi de veriyorsunuz. Yani şunlara dikkat et, bunları.
Çok güzel bir konuya değindiniz. Yani diyetisyenimle beraber biz bir kere 6 aylık bir program. Bu programın içerisinde işte biz kendisine bir akıllı tartı veriyoruz. Bu gerçekten akıllı bir tartı. İşte eşleştiriliyor programda.
Ya.
Çıktığı zaman ne kadar verdiği kilonun ne kadarı yağdan verdi, ne kadar sudan, ne kadar kas kitlesinden verdi. Bunu takip ediyoruz. Biz haftalık hastayla mutlaka görüşmelerimizi yapıyoruz. Klinik içine alıyoruz. Kendisini bir kere takipsiz bırakmıyoruz. Bu çok önemli bir şey. Takipsiz kalmaması. Akıllı saat veriyoruz. Akıllı saatten de kendisi ne kadar yürüyor, ne kadar işte uyuyor. Kendisi de yani biraz da hastayı böyle motive de ediyoruz. Takiplerimizi yapıyoruz bu şekilde.
Tabii. Peki. Hocam, genel cerrahi uzmanı operatör doktor Levent Bakışkan hocama teşekkürler ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.